Bakalım ne verecek. Oy. Oy. İlk sandıkta. İlk sandık. <laughs> Lan bu kadar olur ya. Abi bende böyle bir şans var ya. <clears throat> Şunu kuşan diyelim. Dur bakalım. Araç. Sedan. Yuh. Şunu bir inceleyelim ya. Dur. Bak hiçbir şey yapmadım ha. Kaydı açtım. İlk yüzlüde aman iş ilk onluda 540 UC'de geldi hemen. Öyle bir şey yok ya. Süper. Sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Hadi bakalım.